Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Oyun hamuru yapıyorum bakın. Oyun hamuru kepek yapıyorum ve insanlar ama babam yapıyor. Tabii ki o bana resim çekiyor.
Tamam kızım. Hele göster nasıl yapacak.
İlk önce bunu bozalım. Bunu parçalıyoruz. Yüzünü yapıyoruz. Biraz taşımıyoruz yani. Babam bakın nasıl güzel yapmış. Ben de güzel yapıyorum ama ben kırıyorum yani. <coughs> Çok oldu. Bakın arkadaşlar. Kırmızı, yeşil, kırmızı, kırmızı, yeşil, kırmızı, kırmızı. Bu kadar yani. Nasıl çekeceğiz?